Üç büyük şehrin ortasında bir yerdeyiz. Bursa, Kocaeli ve İstanbul'un ortasında tarım hayatı yaşayan, İstanbul'a bir buçuk iki saatlik bir mesafedeyim. İznik bölgesi Mart'la Aralık arasında neredeyse dokuz ay boyunca meyve toplanan bir ovaya sahip. dokuz ay boyunca burada meyvacılık bitmiyor. Çok verimli bir ova. Dolayısıyla meyvanın tadını alıyorsunuz. Buradaki en önemli meyvelerden birisi de zeytin. Roma'dan beri üretilen bir zeytin çeşitliliği var ve nefaseti çok yüksek yemelik ve yağlık zeytinleri var ve zeytinyağları buradan üretiliyor. Ama buradaki temel fark ettiğim unsur bu nefasetin yüksekliği mamul ürünlere yansımıyor. Bunların paketlenmiş halde ulaşılabilir halleri yok ve bunların marka değerleri oluşmuş durumda değil. Bu yüzden de ortaya Cantemir zeytinyağları ve Halil Bey ile birlikte ürettiğimiz yemelik zeytin modelini geliştirdim. Bunu öncelikle kendi çevremdeki insanlara verdim. Şimdi de yavaş yavaş bunu markalaştırarak satış süreçlerini organize etmeye çalışıyoruz. İznik bölgesine baktığımız zaman İznik bölgesinin dünya tarihindeki önemi neydi ki insanlar burada yerleşimi tercih etti? Nikea isimli bir burayı yöneten kişinin eşinin ismi verildi. Sonra bu isim İznik'e dönüştü. Çünkü burada bir göl var. Göl sodalı bir göl ve suyu gerçekten son dönemlere kadar çamaşır yıkamak için bile kullanılan çok keyifli bir suyu var. Bu suyun oluşturduğu mikroklima bölgede meyve ve sebze üretiminde gerçekten çok güzel sonuçlar veriyor. Bu bölgede üzüm, incir, dut ve zeytinle ilgili zaten diğer meyveler çok fazla ama kadim meyvelerle ilgili çok önemli bir kültür var. Buranın insanın diğer güzelliği de meyve ağaçlarına kendi çocukları gibi bakması. Bu yüzden İznik'in meyvasının lezzeti ve nefaseti gerçekten her yerde rastlanmayacak kadar güzel. İznik zeytinini anlatmak istersek öncelikle Roma'dan bugüne İznik zeytini hakkındaki süreci incelemek gerekir. Bu bölgenin Roma'dan bugüne hala devam eden zeytin ağaçları var. Bunlara yöresel ismi Çelebi zeytini. Bu bölgede ayrıca Kalamata türü, samanlık türü dediğimiz zeytinler var. Bu zeytinler bu bölgenin kendi zeytinleri. Ağaçlar gerçekten yıllanmış eski ağaçlar.
bin dokuz yüz otuz beş yılında Atatürk döneminde Gemlik'e bir tane İtalyan mühendis getirtiliyor ve bu bölgede sofralık tipi zeytin yetiştiriciliğinde bir sistem kuruluyor. Bu bölgede trilye tipi denilen zeytin ağaçlarının yaygınlığı o dönemden başlıyor. Demokrat Parti ile birlikte bu bölgedeki tarımsal sulama kurulduğu için meyve ağaçları çok yaygınlaşıyor ve İznik'te bu trilye tipi zeytinin yaygınlığı artıyor. Dolayısıyla İznik'te aslında temel olarak çelebi zeytini var. Bir de trilye tipi yemelik zeytinle ilgili çok yaygın bir kullanım var. Peki İznik zeytininin diğer bölge zeytinlerinden farkı ne? Türkiye'nin her yerinde, Anadolu coğrafyasında, Akdeniz'de birçok tip zeytin yetiştiriliyor. Güneydoğu Anadolu zeytinleri ayrı, Akdeniz'dekiler ayrı, Ege bölgesindeki zeytinler ayrı, İznik'in zeytini ayrı. Hepsinin ayrı güzelliği var, hepsinin ayrı bir ağız tadı var. Ama İznik'in mikrokliması ve gölün oluşturduğu etki meyvacılıkta çok önemli. Zeytinin diğer bir farklı tarafı şu: zeytin meyvesi büyürken yandaki bahçenin meyvasının aromasını, kokusunu, nefasetini içine çekme özelliğine sahip. Yani yandaki bahçede armut varsa, badem varsa, şeftali varsa o meyvelerin kokusunu zeytin kendisine çekiyor. Dolayısıyla zeytinin nefaseti aslında meyve halindeyken başlıyor. Bu şekilde İznik zeytinin önemini, farklılığını ifade edebiliriz. Zeytinyağı üretiminde de dikkat edilmesi gereken hususlar var. Zeytinyağındaki birinci husus meyvanın kalitesi, demin anlattığımız. İkinci husus bu kaliteli meyvanın toplanma biçimi. Çünkü eğer yere dökülmüş zeytinlerden siz zeytinyağı sıkarsanız asit oranı yükselir. O yüzden önemli olan yere dökülmemiş zeytin, yeni toplanmış zeytinlerin beş saat geçmeden sıkıma verilmesi. Bunu iyi koordine ederseniz nefaseti yüksek, asit oranı düşük, keyifli zeytinyağı elde edersiniz. Zeytinler toplandıktan sonra fabrikaya iletilir. Fabrikaya iletilen zeytinler yıkama işlemine verilir. Yıkamada zeytin yapraklarından ayrılır. Aynı zamanda suyun içinde yıkanır ve üzerindeki çamur ve diğer toz zerrecikleri arındırılmış olur. Bu halde temizlenmiş zeytin daha sonra malaktöre aktarılır ve burada zeytin hamuru üretilir. Bu zeytin hamuru zeytinyağının oluşumudur. İçinde çekirdek de vardır, zeytin meyvasının tüm unsurları da vardır. Bu hamur iyice ezildikten sonra yağ ve suyu ve meyve ayrışım kıvamına gelir. Burada bir su katılır. Zeytinyağına eğer yirmi beş yirmi yedi derecesinde su katarsanız buna soğuk sıkım zeytinyağı denir. otuz derece ve üzeri su katarsanız bu sefer yağ miktarını fazla alırsınız ama zeytinyağının nefaseti düşer ve organik değeri, kendi özellikleri kaybolur. O yüzden soğuk sıkım zeytinyağı, zeytinyağı üretimindeki katılan suyun derecesine ilişkin bir vurgudur.
Ezme biçiminde de taşla ezebilirsiniz ya da bunu mekanik ezersiniz. Önceden taş ezimler vardı. Hala bunu modernize edilmiş fabrikalardan uygulayanlar da var. Ama eski tip üretimlerde taşla yapabileceğiniz miktar çok azdır ve taşla ezerken üretilen malzemenin oksijenle buluşma biçimi nedeniyle zeytinyağının asit oranı artar. Ya burada şunu söyleyebiliriz. Dünya tarihinde asit oranı en düşük yağlar bu mekanizasyonun üretimiyle mümkün olabilmiştir. Zeytinyağı bu su verildikten sonra yağ ayrıştırılır ve atık malzemeleri çıkar. İyi fabrikalarda çekirdek ayrılır, çekirdek bir yakıt olarak kullanılır. Geri kalan pirina da havuza toplanır. Havuzdaki pirina farklı fabrikalara gönderilir. Aslında zeytinin bu anlamıyla sıfır bir yan ürünü vardır. Çünkü yaprakları da tekrar zeytin ağaçlarına gübre olarak kullanılır. Bu çerçevede üretilmiş soğuk sıkım zeytinyağının nefaseti çok yüksek olur. Farklı zeytinler bunun içine katılabilir. Zeytinin renkleri daha yeşil yağ istiyorsanız buna göre sıkım teknikleri geliştirilebilir. O yüzden yağla ilgili tek bir tanım yapmak mümkün değildir. Zeytinyağının iyiliği ve nefaseti meyvanın suyu olarak meyvanın kalitesine, cinsine ve çeşidine göre de değişiklik göstermektedir. Peki zeytinyağı tüketirken nelere dikkat etmeliyiz? Zeytinyağı aynı meyvesi gibi demin de bahsetmiştik. Bir defa oksijenle buluşmamalı. Bu yüzden kapalı ortamlarda bulunmalı. Tenekelerinize delik açmamalısınız. Tenekeye delik açtıktan sonra bir yere koyarsanız teneke genellikle lavabo altları veya evde saklama koşullarına göre o bölgedeki tüm kokuyu çeker ve zeytinyağı tüm özelliğini kaybeder. Zeytinyağının üç tane önemli negatif etkileyeni vardır. Işık, ısı, hava ve kokular. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece leziz bir zeytinyağı tüketme imkanı elde edersiniz. Neden Cantemir zeytinyağını ürettik? Benim köye geliş hikayemdeki temel mesele köydeki insanlarla ortak zaman geçirmek ve onlarla birlikte hayata dahil olmaktı. Köydeki insanların temel sorunlarından biri köy ekonomisini ihya etmek olduğu için tarımsal ürünle bunu elde edemeyeceklerini düşündüm. Mamul mal satmaları gerektiğini düşündüğüm için aslında benim yaptığım buradaki keyifli zeytinin yağının ne kadar kaliteli olduğunu öncelikle bölge halkına sonra Türkiye'ye duyurmak amaçlı Cantemir Zeytinyağı markasını ürettik. Aslında bu bir buluş değil. Türkiye'de binlerce çeşit artık zeytinyağı markası var. Çok güzel ürünler çıkıyor. Bizim üretmeye çalıştığımız şey aslında İznik'te üretilen güzelliğin yağ olarak farkındalığını arttırmak. Yoksa İznik'te çok kaliteli bir zeytin var. Çünkü İznik'teki hem çelebi zeytin hem de yemelik zeytinin sıkılması nedeniyle buradaki zeytinyağının asit oranının düşüklüğü, acılığının olmaması Türkiye'de çok rastlanır öğelerden değil. Bu yüzden bunun farkındalığını arttırmak için Cantemir Zeytinyağı markasını ürettim.